Ghezzal konusu başka bir başlık. Ghezzal Beşiktaş'ta 2 yıldır neredeyse sakatlığı nedeniyle top oynamadı. Şimdi Ghezzal sahadaydı. Arkadaşlar yani Ghezzal geldiği dakikadan bu yana, oynamaya başladığı günden bu yana ne katkı sağladı oyuna? Gol katkısı mı, asist katkısı mı? Dün de sahadaydı. Bekledik ki hani oyuna liderlik yapabilecek bir oyuncu. O potansiyel var. Yıldız bir oyuncu ama bakıyorsunuz topla ilişkisi çok zayıflamış. Oyunla ilişkisi zayıflamış. Yani Ghezzal'ı anne babası bile, yani ailesi bile izlese şeyden, televizyonda ya bu bizim oğlumuz mu diye şaşırır yani. O bizim izlediğimiz, tanıdığımız Ghezzal'la bugün Sivas'ta izlediğimiz Ghezzal arasında fark var. Bir tek şey gördüm. Sanki Ghezzal'da bu 7-8, 8'di 7'ye düştü. Bir opsiyon hakkı var. Sanki o opsiyon hakkını alayım, şartlarım eski maaşım 2.3 milyon euro üzerinden devam etsin gibi bir fayda görüyorum. Arkadaşlar ben baştan söylediğim yani şeyi sevmiyorum. Ortadan konuşmayı da çok sevmiyorum. Net söyleyeyim. Bu Ghezzal'ın bir an önce ya yeni sözleşme yapacaksanız da mevcut şartlarda falan sözleşme olmaz. O 2.3 milyon euro işte bilmem ne kaç milyon bonservis ödendiği şartlar olmaz.
Evet.
O şampiyon yaptığı Beşiktaş'tan sonra Galatasaray'ın talip olduğu Ghezzal'la yapılan sözleşmeyle yürüyemezsiniz. Yani Ghezzal'ın şu performansıyla en fazla edeceği ücret, alacağı ücret Beşiktaş'tan 700 bin euro. Yani 2.3 milyon eurolar vesaire maç başları falan bunlarla oynatamazsınız. O yüzden bu opsiyonu uzatmak için bir gayreti varsa yani hocayla da konuşulup Ghezzal'ın bir an önce yedekte bekletilmesi lazım. Zaten Ghezzal'ı da kaybediyorsun, Ghezzal'sız da kaybediyorsun. Bir katkısı yok. Onun yerine başka bir oyuncuyla oynayabilirsiniz. Ghezzal'ın bir katkısı yok. Yani burada oyuncunun opsiyonunu doldurmak için bir hamle yapmasını bekleyemezsiniz. Masuaku'yu hatırlıyor musunuz? Geçen sene tam bonus olacak. Maça 6-7 hafta kaldı bonusuyla ilgili işte uzatılmasına sözleşmesine. Masuaku bir anda gayretlendi. İleriye top taşımaya başladı falan. Ortalar yapmaya başladı. Dedik ki tamam, Masuaku böyle oynayacaksa ya Beşiktaş'ta bu verimliliğiyle Beşiktaş'ta oynayabilir. Ama imza sürecinin performansıysa imzadan sonra bakmak lazım dedik. İmzadan sonra Masuaku'nun performansı kayboldu gitti. Şimdi ben o yüzden Beşiktaş yönetiminin Ghezzal'la ilgili net bir karar alması gerektiğini düşünüyorum. Böyle sözleşme uzatacak, opsiyonlarını dolduracak, kullandırmaya yapacak bir yapının zarar verdiğini düşünüyorum. İşte Galatasaray, Angelino değerli bir oyuncu. Yüksek kontratlı, işte 5-6 milyonluk bonservisinden dolayı Angelino'dan çıktı. Oynatmadı oyuncuyu.
Evet, vazgeçti.
Pas geçti. Aynı şekilde Beşiktaş'ın da bu Ghezzal'la ilgili benim umudum kalmadı. Yani 2 yıldır hiçbir şey oynamayan oyuncunun kalkıp Beşiktaş'ta 6 ay daha ya da 1 yıl daha çok muhteşem işler yapacağını ya da verirsiniz kiralık bir yere. Maaşını indirirsiniz. 2 milyon olan bir oyuncunun da kirasını kimse ödemez. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde oradan vazgeçilmesi lazım. Bu maçta Ghezzal'ın o durumunu gördüm. Rashica çok Gayretli ama dediğim gibi güçlü bir takımda koşan, mücadele eden bir oyuncu olabilir. Rashica ile ilgili Kosova milli takımında Rashica forvet arkası oynuyor. Ve iyi işler de çıkartıyor. Bakıyorum orada falan. Yani belki de hani Ghezzal, Mezzal orada Rashica'yı kanatta oynatmak yerine bir de orada oynatmak da denemek lazım. Belki orada bir yüklenmek lazım. Orada bir oyuncunun performansından faydalanmak lazım. Bugün içeriye girdiğinde biraz daha hareketliydi ama verimli olamadı. Bunun altını çizmek lazım. 3. Bir tespitim de şu. Hoca bir bak şimdi maçtaki Beşiktaş'ın en net pozisyonu
Yani bir Cenk Tosun'un pozisyonu vardı abi.
Cenk Tosun'un direkten dönen topu.
Evet. Evet.
Cenk Tosun'un direkten dönen topu sonuçta Cenk oyunda diri gözüküyor. Gol atamadı vesaire falan. Çünkü takım olarak da kanat beklerini sizin Cenk Tosun'u besleyemedi. Yani oyunu sadece kanatlarla açıklayamazsınız. Kanat beklerinin de oyuna girmesi lazım. Her zaman söylediğim konu. Siz hücumunuzu bu kadar baskılayamazsanız, besleyemezseniz fazla buluşma da olmaz. Geniş alanda oynarsınız. Bir baktık burada hoca Cenk Tosun'la ilgili bir sakatlığı yok, bir süreci yok. Cenk Tosun'u çıkardı. Yerine Mustafa aldı. Mustafa Ayhan Hekimoğlu'nu aldı. Yani Mustafa Ayhan Hekimoğlu da genç bir oyuncu. Altyapıdan yetişen bir oyuncu. Santrofor ama yani Cenk Tosun'u çıkarıp Mustafa'yı almak şahsen bende akıl tutulmasına neden oldu. Yani hani Muleka'yı daha sonra aldı oyuna. Yani orada da anlamakta zorlanıyorum. Gole ihtiyacınız var. 1-0 geridesiniz. Cenk'in herhangi bir sakatlığı yok. Girebildiği pozisyonlarda da Cenk'i bulmuşsunuz. Cenk'in neden çıkartılıyor? Yani bu kadar süre Cenk bir 20 dakikada oynayamaz mıydı? Ya da 25 dakikada oynayamaz mıydı da Mustafa Hekimoğlu niye giriyor kurtarıcı olarak onun yerine? Yani burada Cenk'in yapamadığını Mustafa Hekimoğlu mu yapacak? Yani Mustafa Hekimoğlu'nun bu konuda bir şey yok. Hani Muleka'yı alsa derim ki hani Cenk'in yerine Muleka hani biraz daha makul ve mantıklı gelebilir.
Evet.
Ama Mustafa Hekimoğlu'nun alması işin açıkçası biraz beni şaşırttı. Hoca burada ne amaçladı, ne yapmaya çalıştı onu da bilmiyorum. Belki de hakemlerin bu yanlış kararları, haftalardır penaltıların verilmemesi, verilen penaltının VAR'dan iptal edilmesi gibi kararlar hocanın da dengesini bozmuş olabilir. Onu bilemiyorum ama bu kararı da şahsen ben şey yapamadım. Anlamakta zorlanıyorum. Bir ikincisi Beşiktaş'ta üçüncü bir teknik hata maç sonu. Şimdi mesela Gedson'un Reymana'ya kaptırdığı bir top var. Beşiktaş'ın yediği golde.
Evet.
Orada Kontralar hep sıkıntı oluyor. Yani bu takımın top kaptırıldığı zaman rakipleri kontraya çıkarabilecek pozisyonlarda ya da pozisyon verecek dikkat etmesi lazım. Yani bunun bir aritmetiği var. Yani siz topu kaptırdığınız anda işte Gedson kaptırdı olabilir. Oyun içerisinde kaptırma olabilir. Çünkü oyun inisiyatif alan oyuncular. Pekala kaptırdıktan sonra sizin pozisyonunuz ne? Ya baktım Beşiktaş orta sahasında savunma hattında yani doğru bir dokunuş, bir oyuncunun önde basması vesaire falan sürecin bu şekilde kapatılması. Orada bir sıkıntı var. Bunların hepsini değerlendiririz.
Abi burada evet, burada abi 6 numara transferi senin bu söylediğin noktada aslında çok kritik ki Santos Hoca da yani bunu istiyor belli ki sert orada çapa görevi görecek, süpürücü görev görecek. Bir 6 numara hoca istiyor. Bu transfer de bu hafta içerisinde tabii daha da netleşecektir. Şimdi sonlara doğru geldik abi. Hem Feyyaz Uçar'a hem Santos Hoca'ya gideceğiz basın toplantılarına. İstersen böyle son cümleleri alayım, toparlayalım. Sonrasında yani önümüzdeki günlerde biz yine Beşiktaş'ı uzun uzun konuşalım.
Şimdi yönetim yeni bir tarih veriyor. Diyor ki işte Trabzon maçın hafta sonuna kadar işte transferler gelmiş olur. En azından iki tane stoper ve 6 numara. Şimdi Matic'le ilgili yoğunluk kazanmıştı. Matic de Lyon aldı. Orada biz istersek bitirebiliriz deniyordu. İşte Rennes'in başkanı da Lyon'a asla vermem şeklinde bir ifadesi olmuş. Beni şaşırtan konu şu. Yani Matic'in menajerini kulübe getiriyorsanız ve getirdikten sonra da evet Matic bizim kararımızı bekliyor diyorsanız, yani bazı isimler var, evet bekledikleri bazı isimler olduğunu düşünüyorum. Yani üzerinde çalıştıkları bazı isimlerini düşünüyorum. Daha iyisini arıyorsanız en azından yani bu görüşmenin neden kulüp binasında menajeriyle yapıyorsunuz mesela, neden İstanbul'da bir araya geliyorsunuz? Yani eğer Matic'in böyle bir süreci varsa kulüp menajerinin şeyinin, futbolcunun menajerinin Beşiktaş kulübünde ne işi var yani? Yani kulüp menajeri Beşiktaş kulübüne geldiyse kamuoyunda şöyle algılanır. Denir ki işte böyle böyle böyle, yani bitti bu iş artık. Buraya kadar geldiyse denir.
Evet.
Ve ya bu görüşmeler olduktan sonra Matic bonservis öderek Lyon'a gidiyorsa burada bir eleştiri konusudur. Efendim evet biz getirdik ama dışarı sızmasını beklemiyorduk. Yani niye sızdı o zaman dışarıya? Yani kim sızdırdı? Niye sızdırdı? Yani Matic'in menajerinin İstanbul'a kulübe getirilmesi, yani kulüp İstanbul'a gelmesi haber değeri taşır yani. Bunlar da eğer getiriyorsanız da en azından bu konuyla ilgili açıklama yapmanız lazım. Burada da bir menajerin getirilmesinin anlamını, manasını, kulüpte özellikle görüşülmesinin bir anlamı, manası var mı?
Bunu anlamadım. Bu da ayrıca sorulması lazım. Bu hafta içerisinde işte Carvalho işte istersek bitiririz dediler. Görüşüyoruz dendi. İşte Matic bizim kararımızı bekliyor dendi. Ama baktığımız zaman bir Portekiz'de 31 numaralı bir oyuncu var. Ben baktım buldum oyuncuyu da ama yani şu anda oyuncu oynuyor. Yani oyuncu oynuyor. 2 ay önce oynamıyordu ama şu anda oynuyor. Yanılmıyorsam şöyle bir stratejisi var yönetimin, konuşmadım. 31 Ocak'ta Avrupa piyasası kapanınca ondan sonra
Fırsat kovalanacak, evet.
onlar kovalanacak. Yani sadece 10 numara için değil, bütün mevkiler için böyle bir süreç görecek. Yani 31 Ocak'ın bitirilmesi bekleniyor. Belki de görüşleri oyuncular bir ihtimal hani Avrupa kapanırsa size dönebiliriz diyecekler. Ve ona endekslenmiş durumda. Bu da gösteriyor ki Beşiktaş'ın biraz daha bekleme ihtiyacı var. Ama tehlikeli taraf şu. İki tane tehlike var. Bak ben sana onu söyleyeyim Murat. Birincisi hocanın getirdiği bir ivme var. Tamam. Ve Beşiktaş bir güçlü bir görüntüye geldi.
Evet.
Hocanın gelirse bir moral kazandı. Bir tribünler doldu. Bir moral, motivasyon geldi herkese. Biraz güçlü gözüktü. Kendini toparlayacakmış gibi. O ivme, yükseliş ivmesini bir daha kaybedersen bunlar büyük taş yani büyük camialar. Sıkıntı yaşarsın. Bakın bugün hakemlerin Beşiktaş'ı, Serkan Tokat'ın işte VAR'daki uyarısı, bu hareketi yapması, geçmişten gelen işte Serkan Tokat, Metin Tokat vesaireleri vardı ya, oradan dönmesi. Yani bunu hakemler seni güçsüz görüyorlar. Her hafta bir tane aleyhine hata var ve Beşiktaş'ın işte oyunun kalitesiyle ilgili sorun var, kadrosuyla ilgili algı kötü. Sen güçlü duramadığın zaman hakemler de bu tür pozisyonlarda çok rahat çalıyorlar yani. Yani bu pozisyonları çok rahat iptal ettiriyorlar. Geçen haftaki penaltıyı nasıl verecekler? Yani Rashica penaltısını vermediler. Bugün itiyor, oyununu bozuyor. Bu sefer hakem veriyor, VAR vermiyor, iptal ediyor, değil diyor. Gel bir bak diyor. Ya dokunmuş mu dokunmuş. Şiddetini kim ölçecek? Yani dokunmanın, itmenin, vurmanın ya da dengesini bozmanın ölçüsü ne olacak? Bunun takdirini hakem mi verecek, VAR mı verecek? Bunlara bakmak lazım. O yüzden VAR'ın çağırması gerektiği yerde çağırmayıp bu tür pozisyonlarda Beşiktaş'ın lehine olan pozisyonlara çağırması da bir enteresan. Yine bir şeye bakın. Sivas'ın attığı golün öncesinde Beşiktaş'ta oyuncuya faul yapılmış mı yapılmamış mı? Ona da bir bakılsın. Ama şunu söylüyorum. Sen güçlü olmazsan, sen güçlü kadro kurmazsan, senin sesin güçlü çıkmazsa Beşiktaş olarak hakemlerin ya da kamuoyunun şeyini yaşarsın. Yani bunlar normalde Beşiktaş yarışın içerisinde olacaktı, şampiyonluk yarışın içerisinde. Yani Beşiktaş yönetiminin geçen hafta Rashica'nın iptal edilen penaltısı, verilmeyen penaltısında Fenerbahçe Galatasaray yap bakalım.